on gün önce tüp mide ameliyatı gerçekleştirdik.
Evet. Mesela kıyafet alacağım. Nerede o size kıyafetleri satanlar yani. İster satanları arıyordum, buluyordum, alıyordum. Ve olmadı diktiriyordum. Zaman zaman teraziye çıkarması, ya konuşmaya gelmezken teraziye çıkıp da o rakamı görünce aynı gün ameliyat olasım geldi. Ee, şu an herhalde yanılmıyorsam kendime göre ben kendimi öyle hissediyorum. altı yedi yaş gençleştim.
Evet. Osman Bey hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim hocam. Siz nasılsınız? Sayenizde iyiyim.
Teşekkür ederim. Yaklaşık on gün önce tüp mide ameliyatı gerçekleştirdik.
Evet.
Bugün onuncu gün kontrolü için geldim.
Evet. Evet.
Ee, nasıl bize bu süreci, nasıl karar verdiniz, nasıl? Ee, çünkü bayağı bekledin değil mi?
Evet.
Birkaç senedir düşünüyordun ameliyat olmak için.
Ee, evet hocam. En azından bir beş altı sene öncesini düşünüyordum.
Evet.
İşte Covid'in girmesi, bazen korkuları, korkular için derken bir sağ olsun bir sağlıkçı bir arkadaşımızın önermesiyle siz, sizin yanınıza geldim. Daha konuşmaya geldim hocam. Ee, geldiğimde de e, Cahide Hanım'ın e, teraziye çıkarması, daha konuşmaya gelmezken teraziye çıkıp da o rakamı görünce aynı gün ameliyat olasım geldi.
Evet.
Evet. Ve kendimden utandım bu kadar kilolu olmamdan.
Yüzleşmiş oldun değil mi kiloyla?
Evet, kendimle yüzleşmiş oldum.
Evet.
E, zaman zaman sıkıntılar da çekiyordum. Mesela kıyafet alacağım. Nerede o size kıyafetleri satanlar yani. İster satanları arıyordum, buluyordum, alıyordum. Ve olmadı diktiriyordum. Zaman zaman bıkkınlık bile geliyordu sana. Bu haline gibisine.
Evet.
İyi ki varmışsınız. İyi ki ameliyat ettiniz. Yani şu an herhalde yanılmıyorsam kendime göre ben kendimi öyle hissediyorum. altı yedi yaş gençleştim.
Evet.
Bu on günde. Ee,
Bu on günde neler değişti sende?
çok şey değişti. Hareketlerimde, yürüyüşümde, konuşmamda, insanlara yaklaşımda çok şey fark etti hocam.
Evet.
Eskiden zaman zaman birileriyle e, konuşmaya bile çekinir gibisin. Yanında mesela altmış kilo biri geliveriyor. Sen kilolusun, yanında çok zayıf kalıyor.
Evet.
Çekiniyorsun yani, bir şeyler anlatmaya da şey yapamıyorsun. Bir an önce bitsin, çekilim gibisine. Ee, artı hocam bir düğüne gidiyorsun, bir topluluğa gidiyorsun. Bir şöyle bir baktığı zaman zoruna gidiyordu.
Rahatsız olmuyorsun değil mi?
Yani dışlanmış gibi bir halin oluyordu. Bunlar yaşayanlardan.
Evet.
Bir toplumda biri gördüğü zaman eşin dostun bu kilo ne? Niye vermiyor?
Evet.
Ee, yaşlılıkta ne olacak?
Hep böyle sürekli uyarılar. Seni biraz daha bu sefer sıkıntılara sokuyor.
Evet.
Ee, ben sizden çok memnunum. Keşke on yıl önce sizi bulsaydım. Birileri önerseydi on yıl önce ameliyat.
Yok, on yıl önce bizi bulma, şimdi bulman daha iyi oldu.
Öyle mi hocam?
Neden iyi oldu? Çünkü teknik de değişti. Yani bizim on sene önceki uyguladığımız teknikle şimdi aynı değil.
Öyle mi hocam? Evet.
Şimdi senin için daha iyi oldu, daha konforlu oldu.
Evet.
Ee, aynı zamanda biz eskiden mesela dikiş hattını dikmezdik. Sadece klips koyardık. Ama şimdi bütün o hattı ikinci bir emniyet olarak dikiyoruz. Hem kanama hem de kaçak olma riski yüzde bir iken şu an on binde bire kadar düştü.
İşte.
Yani iyi ki ertelemişsin.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Ertelemenin o faydası olmuş sana.
Evet.
Ee, tabii ki korktuğun kadar yoktu değil mi? Yani ameliyat öncesi, çünkü biraz insanlar ameliyattan korkuyor.
Yok yok, hiçbir korku.
Halbuki artık bu ameliyatlar hakikaten nasıl bir safra kesesi, apandisit ameliyatıysa bazen apandisit ameliyatları daha uzun hastanede kalabiliyor.
Evet.
Özellikle apansiti patlamışsa hastaların daha uzun süreli, yani obezite ameliyatından daha uzun süreli kalabiliyorlar hastanede.
Evet.
Daha fazla antibiyotik tedavisi görebiliyorlar.
Evet.
Ama şu an hakikaten e, tüp mide ameliyatları bizim normal apandisit ve safra kesisinden daha kolay hale gelmiş oldu. E, bunlar da tabii ki tecrübenin artması, e, imkanların daha iyi olması, hastaların daha erken ayağa kaldırılması çok etken oluyor.
Evet hocam.
E, senin güzel tespitlerin vardı. Gerçi bu on gün içerisinde tansiyon ilacını da doğru dürüst artık kullanmıyorsun.
Ha. Evet. Tansiyonu kullanmıyorum.
Biz hastalara öneriyoruz onu.
Şekerim. Evet.
Kesinlikle tansiyonunuza baktırmadan e, tansiyon ilacınızı almayın. Çünkü tansiyonunuz düşükse ve alırsanız sizin için daha da tehlike oluşturabilir. Onun için mutlaka ölçüp eğer on dört on beşin üzerindeyse o zaman tansiyon ilacınızı alın diyoruz. Aksi takdirde almayın çünkü bu ameliyatın en etkili olduğu iki şeyden bir tanesi tansiyondur, diğeri şekerdir. Şeker hastaları için de eğer ilaç kullanıyorlarsa mümkün olduğu kadar ölçüp o şekilde kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Ee, bunlar da önemli, hatırlatılması gereken şeyler. Ama sizin söylediğiniz güzel bir şey vardı.
Söyleyeceğim onu hocam.
<laughs>
Evet. <laughs> Söyleyeceğim hocam. Ee, ben şunu söyleyeceğim. Bu ameliyat olan kim olursa olsun, ben dahil yani içinde.
Evet.
Özellikle ben kendim için kullanacağım bu kelimeyi. Bu ameliyat olup eziyeti çekip de insanın içine girip de dışlandığını anlayan biri, eziyeti çekip de ameliyatı olup da hocaların vermiş olduğu, uygulamış olduğu e, pozisyonu veya tavsiyelerini uygulamayan aptaldır önce ben uymazsa.
Tavsiyelerine dikkat almak. Ya aptal değil de <laughs>
Ha. Aptallıktır hocam yani.
ahmaklık demiştin ama
Evet, ekliyorum, doğru, ahmaklıktır. Yani Allah vermiş, bu ameliyat olmuşsun. O sıkıntıları yaşamışsın.
Evet.
Aptallık yapıp da, ahmaklık yapıp da tekrar yiyip de kendini geri perişan etme.
Evet, evet.
Bak şu on gün içinde ben ilacımı kullanmıyorum mesela. Tansiyonum sürekli e, ölçüyorum.
Çok şükür.
Tansiyon, tansiyonum yerinde, şekerim yerinde. Çok şükür de e, sağlığım da yerinde.
Evet. Ya bundan,
üç beş gün istirahat etmiş oldum. Hocamın sayesinde işe gitmedim, istirahat ettim.
bundan sonra zaten e, beslenmeyeceksin diye bir şey yok. Sağlıklı besleneceksin. E, aynı zamanda kilolar gittikçe daha rahat yürüyeceksin. Daha rahat egzersiz yapacaksın. Onlar da sana ayrı bir artı olarak geri dönüş olacak. Uyku apnesi varsa zaten bir hafta on gün içerisinde kayboluyor.
Yok.
Onun dışında horlamalar, işte derin nefes alma, zorlanma vesaire, onların hepsi on on beş gün içerisinde daha rahat olacağını göreceksin, hissedeceksin. E, çünkü böyle çok hastalarımız var. on gün, on beş gün içerisinde, bir iki ay içinde cihaza bağlı olan, cihaza mahkum olan hastalar bile cihazı terk ediyor. E, ciddi bir sorun aslında uyku apneleri.
Evet.
Onun için e, daha konforlu ilerleyeceğiz inşallah. E, dikkat etmemiz gereken, kullanacağımız ilaçları mutlaka kullanın. E, diyetisyenlerimizin tavsiyelerine mutlaka uyun. Ondan sonra hayatın keyfini yaşayın deriz.